Ama ciltten bölgesel zayıflamaya gelelim.
Aynen öyle.
Mesela atıyorum vücudunun geneli çok iyi fakat üst bölgesinde kilo var, kollarında, sırtında var. Mümkün mü onların gitmesi?
Tabii ki mümkün. Çünkü şöyle mesela aslında çoğu Türk bayanları genelde biz üstten alırız. Yanlarımız, göbeğimiz olur. Ve onlar tabii spor yapmak harika bir şey. Bir yere kadar aslında spor bu durumda şeyinde kaybediyor. Çünkü kristalize olmuş, kitleleşmiş yağların parçalanması biraz zor oluyor. Ya uzun yıllar spor yapmak gerekiyor ya da hani vaktim, benim açıkçası spor yapmayı çok seviyorum ama vaktim yok. Çünkü çok yoğun çalışıyorum ve inanıyorum ki birçok insan da böyle.
Evet.
Biz daha çok bölgesel incelmeye yönelmeye başladık. Bazı özel protokollerimiz var. Yağ parçalama özelliği olan protokoller bunlar. Yaklaşık 10 gün aralıklarla yapıyoruz. Çok da güzel sonuçlar alıyoruz.
Çok güzel, harika. Peki uygulamalarda farklı farklı yöntemler var dediniz. Kimlere fayda sağlıyor? Erkekler daha mı çabuk veriyor? Kimler daha çabuk sonuç alıyor? Yaş sınırı var mı?
Yaş sınırı yok. Hatta biz bu işlemi benim Otizmli Dünyalar Tatlısı Eylül diye bir danışanım var.
Ah canım.
Evet, ona uyguladık. Biliyorsunuz ki otizm hastaları birçok ilaç kullanıyor ve bunlar onlara kilo yapıyor. Kendisinde de uyguladık. Çok güzel sonuçlar aldık. Yani bize gelen çok yaş sınırı yok. Sadece kalp pili takılmış danışanlarımıza ve daha önce kanser geçmişi olmuş danışanlarımıza uygulamıyoruz.
Uygulamıyorsunuz. Peki hücreleri mi aktive ediyor? Yağları mı yakıyor? Bu vücuttan giden yağlar sonra geri geliyor mu? Orası ne oluyor? Sarkıyor mu? Gibi çok soru geliyor akla elbette.
Evet, çünkü şu anda yani yapılmış orada yağ parçalandı ve idrar yolla dışarı atıldı. Dolayısıyla ne yapıyor? Orada deri bir yumuşuyor.
Tabii.
Yumuşarken aslında radyo frekansla biz onları toparlıyoruz. Toparlanan cilt eski kolajen hiçbir zaman eski kolajen haline dönmez. Ama tabii ki yeteri kadar döndürmek için radyo frekans yaparak orada deriyi toparlıyoruz.
Tamam. Yani her zayıflayanın da vücudu sarkacak diye bir şey yok.
Yok, hayır.
Yapıyla mı alakalı biraz da?
Sarkma, hayır. O bölgede çok fazla kilo kaybedilirse aslında yani evet sarkma kaçınılmaz oluyor. Ya da yumuşama, ama sonrasında zaten kolajen bağ dokuları onu toparlıyor.
Kaçınılmaz olabilir. Tabii. Bir de galiba egzersiz yapmak burada çok önemli.
Tabii ki mutlaka.
Hı hı.
Örnek veriyorum, sezaryen doğurmuş bir bayan ilk doğurduğu zaman nedir? Çok gayet yumuşak ve sarkık bir göbeği vardır.
Tabii.
Birkaç ay geçtikten sonra biraz daha toparlar. Vücut kendi kendini onarabiliyor aslında.
Evet, çok güzel. Peki bölgesel zayıflamada kilo boy önemli mi? Mesela ben gelsem hani çok bir kilom yok ama çok teşekkür ederim, sağ olun.
Siz çok güzelsiniz canım. <laughs>
Ama herkesin sıkışmış birkaç kilosu vardır hani bir şekilde. Mesela bana yapılabilir mi?
Yapılabilir, şikayetçi olduğunuz her yerinizde yapılabilir.
Her yere yapılabilir. Hı hı.
Mesela şöyle çalışıyoruz biz daha çok. Kimi danışanın üst bölgesi gayet zayıf ama alt bölgesi biraz kilolu. Bu işlemi biz alta yöneliyoruz.
Evet.
Bunun tam tersi olabiliyor. Ya da tamamen zayıf ama kollarından mutsuz.
Tam tersi. Peki sonra
Eğer orada yağ varsa, kas değil ama eğer yağ varsa bu işlem uygulanabiliyor.
kas yağ olması önemli yani kaslarınızı tabii ki atamıyorsunuz dışarı. Peki sonuçları kalıcı mı Eda Hanım?
Ya hiçbir şey kalıcı değildir. Eğer dikkat etmezsek, yani bu işlemleri evet yaptık yaptık eve gittik yedik olmuyor.
Evet. Evet. Olmaz.
Evet, o da yani her zaman dikkat etmek lazım.
Hı hı. 4 seansta aşağı yukarı kaç kilo bir incelme ya da yağdan mı, ölçüyle mi, nasıl ölçüyorsunuz bunu?
Ölçüyoruz.
Hı hı.
Normalde 21 gün aralıklarla ölçüyoruz ki danışanımızı. Yani 2 ayda kimisi 27 kilo veren de var.
Oo, inanılır gibi değil.
Tabii 2 ayda. 2 ayda 10 kilo veren danışan da var. Bu tamamen aslında ya ben bu konuda çok inanılmaz şanslıyım. Bize gelen tüm danışanlar çok bilinçliler. Ve ben Türk kadınlarına inanılmaz hayranım <laughs> şu aralar özellikle.
Evet, ne güzel.
Ve herkes bilinçli. Araştırıyorlar, okuyorlar. Çok bilinçli geldikleri için bu benim çok hoşuma gidiyor.
Evet. Çok güzel.
Ve zayıflamaya gelen bir kere kararlı geliyor.
Evet.
Hatta bizim bazen beklentimizden daha fazlası oluyor. Bazen ben böyle oturuyorum, örnek veriyorum, danışan geçiyor, bakıyorum ya hakikaten gözlerimin önünde eriyor diyorum, çok zayıflıyor.
<laughs> Çok iyi.
Evet.
Çok iyi. Ne kadar güzel. Sevgili Eda Öztürk, çok teşekkürler. Çok güzel anlattınız vallahi bölgesel zayıflamayı.
Ben teşekkür ederim.
Harikaydı. Devam ediyorum sevgili.